Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, öğretmenlerin zorunlu hizmetleriyle ilgili önemli bir açıklamada bulundu. Yani bu zorunlu hizmet affı gibi bir şey diyebiliriz. 2 yıldır, yani geçen yılda bu şekilde oldu, ertelendi. Zorunlu hizmetini tamamlamayan öğretmenlerin bir yılda ertelenmesini geçen yılda istemişti ve ertelenmişti. Bu yılda depremden dolayı erteleneceğini söyledi. Yani açıklama şu: yaşadığımız deprem felaket nedeniyle zorunlu çalışma yükümlülüğü bulunan öğretmenlerimizin zorunlu çalışma yükümlülüklerini bir yıl erteliyoruz. Geçen yılda ertelenmişti. Muhtemelen bunun seçim politikalarıyla alakalı olduğu söyleniyor. Kulislerde dolaşan o şekilde önümüzdeki yıl %90 ihtimalle zorunlu hizmetini tamamlamayan öğretmenlerin tamamlayacakları bakanlık tarafından gerekli yazının gönderileceği söyleniyor. Yani bu 2 yıldır bu erteleniyor. Bundan önceki arkadaşlarımızın suçu günahı neydi diye birçok öğretmenimiz soruyor. Giden öğretmenlerin suçu günahı neydi? Biz neden gittik? Yerimizi değiştirdik. Şu andaki 2 yıldır insanlar neden değiştirmiyor diye, ki zorunlu hizmet affı denilen bir şey var. Bu da birçok artıyı ve eksiği beraberinde getiriyor. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü bazı arkadaşlarımız bir yıl doğuya gidiyor ve hizmet affı gelince bir yıldan sonra doğu görevini yapmış sayılıyor. Orada ama 4 yıl kalan öğretmen arkadaşlarımız 4 yıl sonuna kadar bekliyor doğu hizmetini bitirmek için ya da 5 yıl, ondan sonra başka bir yere tayin istiyor. Ve bir de bunun ilk atamalara etkisi nedir? Bir arkadaşımız bunu da sormuş, onu da cevaplayalım. Şimdi ilk atamada arkadaşlar yüksek puan alan bir arkadaşımızı düşünelim. 95 puan almış olsun. Bu arkadaşımızın memleketi de Ankara merkez olsun. Şimdi Ankara'nın merkezine bu arkadaşımız gitmesi gerekirken bu zorunlu hizmetten dolayı arkadaşlarımız o okulları, o yerleri boşaltmadığı için yüksek puan alan arkadaşımız oraya gidemiyor. Onun yerine doğu hizmeti olan bir yere gidiyor. Bu şekilde herkes birbirini etkilemiş oluyor. Eğer ki bu erteleme olmamış olsaydı orada 3 yıl çalışmış olan bir arkadaşımız başka bir yere Tayini çıkacaktı ve onun yerine de bu ilk atamada yüksek puan alan arkadaşımız oraya gelme ihtimali olacaktı. Maalesef yani sabit kurallar konulamıyor, yapılamıyor ve bu da birçok aksaklığı beraberinde getiriyor arkadaşlar. Bizim en büyük sıkıntımız kuralların olmaması, sistemin sabit bir şekilde saat gibi tıkır tıkır işlememesi. Yani çok esnek olması. Esneklik aksaklıkları beraberinde getiriyor. Düzensizliği beraberinde getiriyor. Yani umarım bir düzene girer diyelim arkadaşlar. Bu bilgiyi de buradan vermiş olalım. Herkes için hayırlısı olsun.